Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizle birlikte arkadaşlarım kablomuz geldi. Şimdi kablo açacağız arkadaşlarım. Hadi videomuza geçelim. Evet, 100 at gelsin. 100 at gelsin. Hadi. Şöyle alalım. Keselim. Tamam. Evet. Evet arkadaşlarım, bir dakika. Getir, kamera getir. Getir, getir, getir. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu komuş adamlar. Bir dakika. Evet. İkinci videomuzda arkadaşlarım. İkinci partta hem part hem de ikinci videoda görüşürüz arkadaşlar. Like atın, abone olun, zil tuşuna açıp tüm yapın. Muhammed Oyun Portalı 2 ailesi büyüyecek. Kutlama yapacağız. Az kaldı 2000'e. Pardon, 2000'e az kaldı. İkinci partta görüşürüz. İkinci videoda görüşürüz. İşte bu. Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle birlikte kablo geldi arkadaşlarım. Part 2'deyiz arkadaşlarım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Annem.
Bugün kargomuzu beraber açıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, annemle birlikte açtık arkadaşlarım. Şimdi devam ediyoruz.
Evet, videoya devam edelim.
Evet. Gel. Bir dakika, sıkıştım. Evet. Evet. Açtım.
Açalım. Çok güzel paketlemişler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaç gün gelmiyordu arkadaşlarım. İşimiz olduğu için arkadaşlarım ilk kez geldi değil mi? 3-4 tane video çekmiştik değil mi Selen?
Geçen ay aldığımız kutuyu da çekmiştik arkadaşlar. Bu ayda ayın sonu sipariş vermiştik.
Mega büyük geldi.
Evet.
3-4 tane video çekmiştik değil mi Selen? Evet, 3-4 tane çektik.
Evet.
Takipçim dedi ki Muhammed abi iyi de çekin, tamam dedim. Bakın.
Onun için kargomuzu tekrar çekiyoruz. Şimdi bu kargomuzda neler aldık arkadaşlar? Düşük proteinli peynirlerimiz var. Mozzarellalı peynir.
Bu neymiş?
Mozzarellalı işte.
Muzlu, ha tamam.
Evet. İki tane bu peynirden aldık.
Evet. 2 tane. Evet. Bu neymiş bakayım.
Aynı zamanda bu da peynirli.
Bu da peynir arkadaşlar.
Evet. İki tane de bunlardan aldık.
Peyniri işte bu da. Evet. Eşitlik. Evet. Çikolatalı ekmek.
Evet arkadaşlar, düşük protein çikolatalı poğaça. Bu poğaçaymış.
Hem çikolata hem parça patates.
Evet. Ha, o poğaçaymış.
Az daha öyle anladım.
Ekmekleri daha gelmedik. Ben de ekmek sandım.
Evet arkadaşlar, bu da sadece bir dakika sade parça.
Sade poğaça.
Biraz karıştırdım ama neyse.
Evet.
Evet, ekmekler. 1, 2, 3, 4, 5 tane ekmek var arkadaşlar.
Evet.
Sen çıkart.
Biz bunlardan daha önce kullandık arkadaşlar.
Çok güzeldi.
Tadı çok lezzetli. Şöyle göstereyim. Yumuşacık. Fazla aldıklarımızı dolapta bekletiyoruz. Hiç bozulmuyor.
Evet, yanında kuş var.
Sizlere de tavsiye ediyoruz. Şöyle içerisinde 5 tane var. Kahvaltıda sandviç yapabilirsiniz. Tost yapabilirsiniz. Gerçekten bu markanın sandviçleri çok güzel.
Evet, yanımızda kuş var arkadaş.
Evet, kuşumuz da bize eşlik ediyor.
Şöyle koyayım. Simit var arkadaşlar.
Biraz daha yukarı kaldır. Şöyle, evet.
Tamam.
Oraya koyarken diziyorsun değil mi?
Evet diziyorum.
Tamam.
Yine simit var. İkiye simit etli 4.
Evet.
Sucuk var arkadaşlar.
Yukarı kaldır biraz.
Ha.
Evet.
Sucuk var. Neymiş bu? Sucuk kaşarlı.
Acılı mı?
Ha?
Hayır, acılı mı acısız mı bakayım.
Hı.
Bu acısız. Acısız sucuk.
Acısız arkadaşlar.
Evet.
Şöyle koyayım. Sen de çıkarsana bir tane.
Evet, devam edelim. Şu sandviçlerden.
Bu da arkadaşlar makarna.
Ha, onunla mı devam ediyorsun?
Bilmiyorum ama hangi makarna bu.
Evet. Burgu.
Burgu makarna arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu çok merak ediyorduk. Bunu ilk defa aldık arkadaşlar.
Daha geleyim. Evet, eski bölümümüzde yoktu değil mi Seren?
Evet, bunu ilk defa deneyeceğiz. Büyük tost ekmeği dilimli.
Evet. Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Siz markete gidiyorsunuz da. İşte.
Evet, orada da var.
Ağzı değil mi?
Bakayım bunun arkasına. Şuradan açılmış. Buradan biraz açılmış. Bunu açabiliriz.
Evet. Bak.
Öyle. Tekrar
Evet arkadaşlar, ağır şeye değil mi? Fırına gidiyorsunuz da ağır ekmek değil mi Seren?
Evet, dilim ekmek.
Yalnız şey bile olmuş. Burası kırılmış değil mi?
Yok, onlar kendisi dilimlemiş.
Ha, ben de diyorum niye ekmek yarısı gitmiş.
Evet, dilimlenmiş onlar. Dilimlenmiş ekmek.
Evet, ağır ekmek çıktı. Böyle göstereyim takipçilerimize.
Sandviç.
Şöyle
Bu bakayım neydi? Zeytinli poğaça.
zeytinli parça var arkadaşlar.
Bunu da ilk defa deneyeceğiz.
Eskiden almıştık değil mi?
Hayır, zeytinli ilk defa aldık.
Eskiden almıştık. Evet. Eskide yoktu arkadaşlar. Yer kalmadığı için üst üste koyuyorum. Bunu aldım. En sevdiğim.
Hamburger köftesi arkadaşlar.
Hangi?
Bu markanın hamburger köftesi çok güzel.
Evet. Hamburger, evet. Bir dakika lan.
Evet.
Hamburger köftesi. Hamburger köftesi.
Şöyle kutumuzu gösterelim.
Evet.
Bir dakika bekle.
Bekliyorum. Sen yap, ben de şu kutuyu düzelteyim.
Kutumuzun içeriğini gösterelim.
Tamam.
Devam edelim.
Ha tamam. Makarna arkadaşlar. Hem de pandalı.
Evet.
Evet.
Aynen.
Kapak.
Resminde panda vermişler.
Sen alsana bir tane. Çikolata.
Ben çekiyorum ya videoyla, zor oluyor.
Çikolata. Ha tamam.
Evet. Sen göster, ben çekeyim. İkisi zor oluyor.
Tamam.
Evet. Şu sandviçi de al.
Şu. Tamam. Böyle göstereyim.
Evet. Bu aynısı zaten. Beşli.
Evet, ağzı hiç değiştiği. Evet, köfte eti arkadaşlar.
Evet. Et ikamesi.
Et ikamesi güzel.
Çok güzel.
Bu var.
Ha, bu mu? Ne makarnasıydı bu?
Bakayım. Mide makarna arkadaşlar.
Ha evet, midye.
Mide.
Midye, o da güzel.
Evet. Yekli makarna. Sarı, pembe, turuncu, bakayım ne var?
Evet. Sebzeli.
Sebzeli. Şurada da var. Aynen arkadaşlar, midye.
Evet, bu da bu boru.
Boru evet. Evet arkadaşlar, şimdi de burada varmış arkadaşlarım.
This is the
Kuskus.
Kuskus neymiş bu?
future.
Kuskus arkadaşlar.
Sade kuskus.
Human error.
Sade kuskus. Evet. Bir tane çikolatamız var.
Kameraya göster kaldırınca. Evet, ha böyle tut.
Bir dakika böyle.
Evet.
Küçük ada.
Evolution.
Güzel.
Çikolata.
Lezzetli ama.
Tam şeye benziyor ha. Ülke var ya, çikolata benziyor.
Evet.
Dur başka.
This is the future.
Bu var arkadaşlar. Bu ama bu unutuyorum hep ya.
Bir dakika vereyim. Kakaolu kurabiye.
Kakao kurabiyye. Kakao kurabiyye. Neyse.
Lezzetli, o da güzel.
Kakao kurabiyye.
Evolution.
Neyse.
Evet.
Çikolata.
Evet.
Video uzun olduysa ikinci videoya geçelim istersen.
Yo, 6 dakika olmuş şu an.
Neyse. Çubuk kraker.
10 dakikaya kadar gider.
Benim en sevdiğim arkadaş.
Evet arkadaşlar, bunda çubuk kraker bu şeyli mi? Tuzlu olandan mıydı?
Dur bakayım.
Pardon, kalın ve ince var galiba.
Evet. Yok.
O ince mi kalın mı? Neyse, diğerlerine bakarken ayırt ederiz.
Evet arkadaşlar, şeye benziyor ya. Markette alıyorsunuz da arı çubuğa benziyor.
Evet.
Ay Allah, bir dakika. İki tane aldım yaş.
Evet.
Dur yaş. Dur bir dakika. He tamam.
Aynıları ise göstermeyeyim. Direkt al istersen.
Yo evet aynısı.
Aynı. Ha bak kalın. Evet arkadaşlar, bunlar da kalın. Az önce söylediğimiz. Bunlar kalın çubuk krakerler.
Hızlıca dizeyim o zaman.
O elindekiler de kalın mı?
Evet bak.
Evet.
Kuş bekle bir dakika. Evet, ablamın en sevdiği çikolata. Hem kek için hem de pasta için, başka ne için de kurabiye için, başka bir şey yok.
Evet. Bravo.
Kek, pasta, çörek. Çörek de oluyor değil mi?
Kurabiye.
Çörek de oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar, Muhammed doğru söylüyor.
Çörek de bir oluyor değil mi?
Olur. Her şey, bütün tatlıları olur.
Çörek de oluyor. Ha tamam o zaman.
Bu damla çikolata gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Bütün tatlılarınızda kullanabilirsiniz.
Hem kek için hem de pasta için arkadaşlar.
Evet.
İşte şöyle dizeyim. Öyle bak.
O da kalın çubuk kraker.
Evet al bu da abi. Hızlıca çıkartalım o zaman. Hızlıca çıkartalım.
Aynılarını çıkartalım.
Gösterme bunu.
Şuna bakalım, bu aynı mı?
Tamam al sen onu.
Bakayım.
Ay.
Ha evet, bakın bu ince arkadaşlar.
İnce. Ne oldu kuş?
Bunları da al.
Tamam.
İnceleri.
Böyle göstereyim yakından takipçilerimiz görsün.
Evet. Gösterdim.
Böyle göstereyim takipçilerime. Hem burası hem de arka tarafını göstereyim.
Evet. Onları hızlıca götür.
Ay şöyle göstereyim.
Evet.
Bir dakika. Evet.
Şu aradaki çikolatayı göster.
Çikolata en mega, hem büyük hem de şişko da büyük ama neyse.
Evet. Evet.
Arkadaşlarım hem çikolatalı ablamı da göstereyim.
Evet. Kahvenin yanında çok lezzetli.
Ablam da böyle çikolata yiyor ama onda eşit mi büyük mü bilmiyorum ama.
Evet. Çok lezzetli arkadaşlar. Kahvenin yanında.
Sende de büyük değil mi? Hep büyük.
Evet.
Tamam. Peach burger'sı var.
Evet. Nişastalı pilav.
Yaşarsa peach mi diyorum ben.
Bakayım. Evet. Nişastalı pilav.
Arkasına öğretiyor nasıl yapacağını.
Evet arkadaşlar, kutuda da pratik yöntemi gözüküyor ama yani kendi yönteminizle siz de yapabilirsiniz.
Önce suyu koyuyorsun, ısıtıyorsun, sonra bekliyorsunuz ısısın. Bu ısı.
İsterseniz sebze de yapabilirsiniz.
Evet, hiç fark etmez.
Çeşitlendirebilirsiniz.
Ablamın kanalı da var arkadaşlar. Serer Bay yok, Serer Portalı 2 yazın arkadaşlar.
Oyun portalı.
Hem benim adım da öyle. Muhammed Oyun Portalı hem de Serer var arkadaşlar.
Evet. Muhammed'e özendim arkadaşlar. Kanalımın ismini Seren Oyun Portalı yaptım.
Serer. Bu video biterse link koysa linkimi koymayayım yanıma Muhammed Oyun Portalı 2'ye.
Efendim. Spagetti. Tamam.
Herkes gelsin, iyi olmaz mı?
Tamam arkadaşlar. Olur, beni takip edin.
Hı.
Boru makarna.
Olmaz mı Serer?
Olur. Hatta bu videoyu benim kanalımda da paylaşalım.
Yapmaz mısın? Ha. Link yapmayacak mısın?
Linki de yaparız.
Hem YouTube kanalıma hem de seninkine.
Aynen. Benim kanalımda da paylaşalım. Bu da burgu makarna arkadaşlar.
Ama eşit mi?
Evet.
Ha yok lan, eşit değilmiş.
Şimdi kutumuzu çekelim.
Allah
Evet.
Oo kuş ne yapıyor? Hiç konuşmuyor ya.
Arkadaşlar ürünlerimiz bu kadardı.
Evet. Evet.
Şimdi bunları yerleştireceğiz dolaplarımıza.
Evet. Güzel.
Sizler düşük proteinli ürünlerinizi nereden alıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Kasım ayına özel indirim vardı arkadaşlar.
Evet.
Biz ondan faydalandık.
Şunu düzeltelim. Sana yardım edeyim. Ne ki?
Evet.
Böyle iyi mi?
Güzel. Dolaba dizmeye başlarız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet arkadaşlarım. Videomuzun sonuna gelip sen iyi mi dediğimi yapıyorsun? Evet arkadaşlarım, videomuzun sonuna gelip teşekkür ederim hem izlediğiniz için, nasıl diyeyim, hem teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için, hiç video sağmadığınız için arkadaşlarım.
<laughs>
Teşekkür ederim izlediğiniz için, like attığınız için, beğendiğiniz için. Sen bir şey diyor musun?
Evet arkadaşlar, benim linkimi de bırakacağım. Beni takip etmeyi unutmayın.
Hem Muhammed Oyun Portalı var, hem de Yasin 166 var, hem de Serhat Barka var. 3 tane var.
Evet, evet. Arkadaşımız Yasin de var. Onu da takip edebilirsiniz.
Yasin, adı Yasin 11166.
Onu bir an bilmiyorum. Ona bakarız.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Muhammed Oyun Portalı 2 gelin, abone olun, like atın, zil tuşunu açın, tüm yapın. 2000'e az kaldı arkadaşlar. 2000'de kutlama yapacağız. Canlı yayında da diyorum, kutlama yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın.
Bir sonraki kargo videomuzda görüşmek üzere.
Ne çekerim, ne yaparım yorumlarda yazın.
Evet. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.